Aki!
Aki, bugün var ya bir güzel azarı yiyeceksin.
Aki!
Yenge.
Aman tanrım.
Çok şükür iyisin.
Ah, çok şükür buradasın.
Evet.
Gerçekten çok korktum.
İyiyim yenge, hiçbir sıkıntı yok, çok iyiyim.
Burada kalbim duracaktı benim. Bu tür riskler almana hiç gerek yok. Bankaya sen gidecektin. Ya ona bir şey olsaydı?
Ben?
Yengeciğim ben de oradayken çok korktum ama
Neden risk aldın?
ben almadım ki. Abim öyle istedi.
Sen?
Fikir ona aitti.
Abin, öyle mi?
Doğru.
Rambir'in mi?
Evet. Ben yani şöyle söyleyeyim. Aslında abim beni 50 kez arıyor. Evet. Bankada soygun olduğunu öğrendiği zaman yine o arayıp bana akıl verdi. Ben de onu dinledim. Öyle işte.
Rambir'e bak. Kardeşinin hayatını tehlikeye attı.
Evet.
Suçlu o mu?
Buraya gelsin ona soracağım ben.
Onun ne suçu var ama?
Hey!
Ne? Para yok mu yani? Soygun mu oldu? Ah, demek soyguncular tüm paramızı aldı. Sevgili Tanrım, zaten bankada biraz paramız vardı ve yani... Ay, o alçak hırsızlar onları da aldı mı yani? Pami'nin bütün parası çalındı artık. Meteli'ye kurşun atacağım. Ne yapacağım, ne yapacağım şimdi?
Anne, anne bu söylediklerin olmadı. Olay şöyle oldu. Onlar bankayı soymaya geldi ama polis onları götürdü. Merak etme, tamam mı?
Öyle mi? Bunu bana konuşmanın başında söyleyemez miydin peki ha? Kalbim neredeyse ağzımdan fırlıyordu Cia. Her neyse, sorun yok. Parayı yarın çekersiniz. Yoksa pazardan istediğim meyve sebzeleri bile alamam, tamam mı? Hey Pencaplı! Nereye gidiyorsun?
Üstümü değiştireceğim.
Üstünü sonra değiştirirsin. Hadi benimle mutfağa gel, yemek yapmamız gerekiyor. Hadi.
Tamam sen dinlen, ben hallederim.
Ah, bu çok iyi olurdu aslında. Harika. Zaten başım da ağrıyordu ve biraz dinlenip <laughs> televizyon izleyeceğim. Dizim başlayacak şimdi.
<laughs>
Ne oluyor? Neyim var benim? Neden sürekli onu görüyorum? Ters giden ne var?
Neler oluyor? Ona kaç kez dedim, git dedim, bırak peşimi. Ama hayır, beni dinlemedi, rüyama da geldi. Büyük saçmalık. O Tanrım, o uçağımı kaçırtacak. Kahretsin. Ah!
Ah, uyumamışsın. Biliyor musun, beni de hiç uyku tutmadı ve ben de yanına geleyim dedim.
Öyle mi? Ben dava üzerinde çalışıyordum. Bu yüzden uyumadım. Sen neden uyumadın Gio?
Çünkü seni düşünüyordum. Yani birbirimize sarıldığımız anı düşündüm.
Oo, ne tatlı. Beni düşünüyordun ha?
Hmm. Hı?
Yalancı.
Ah!
Ha? Beni mi düşünüyordun? Onu mu düşünüyordun ha?
Kimi?
Kimi mi? Bilmem, sen söyle.
Aki?
Ha? Adını bile anmadım. Adını kendin söyledin. Aa! Anladım. Bugün ona çok ince bir tavırla ve gülümseyerek teşekkür ettin, gördüm. Ay benim Gio'm. Bazen utanıyorum, korkuyorum ama gözlerim beni ele veriyor. Aman Tanrım. Benim şirin Gio'm.
Bitti mi? Niye yani ona aşık olduğumu düşünüyorsun ki? Böyle bir şey olmadığını söyleyeyim, tamam mı? Ve lütfen konuyu kapatalım.
Aşk. Ben aşk demedim. Sen aşk dedin. Evet. Sen aşk dedin. Çünkü eminim ne demişler? Ateşsiz duman olmaz, bulutsuz yağmur olmaz. Güneş...
Hey hey, <laughs> dinle. Rajdhani Express, bu kadar hızlı gitmene gerek yok. Aslında yani... Tamam, onunla gülümseyerek konuştum ama sadece teşekkür ettim yani. Bunda bir şey yok ki.
Aha, teşekkür ediyordun. Herkese böyle mi teşekkür ediyorsun?
Bana bak, şimdi haddini aştın. Öyle bir şey yok. Ondan hoşlanmadığımı çok iyi biliyorsun. Ona katlanamıyorum. O tıpkı geveze bir papağana benziyor.
Evet, o tıpkı senin gibi. Bilirsin.
Benimki kim?
Sürekli hakkında konuştuğun adam yok mu? Süper adam. Ranbir Kapoor işte.
Saçmalama.
Aşk abla, aşk.
Aşk dersen sana vururum.
Abla, biz aşka el kaldırmayız.
Ne aşkı? O bir maymun, şempanze, kendi benliğine takıntılı manyağın teki. Kendini ne sandığı hakkında bir fikrim yok.
Ah, yani aşk işte. Hepsi aşktan. Muhteşem, muhteşem.
Bir kelime daha edersen seninle konuşmam.
Hayır abla. Bilmiyorsun. İşte bu gerçek bir aşk. Bilirsin, Tanrı bu konuda bize yardım eder. Eşlerimiz konusunda. Yani bir anda eşlerimize rastlarız. Bu karşılaşma Tanrı sayesinde abla. Ve siz hep karşılaşıyorsunuz, denk geliyorsunuz her yerde, ofiste, sokakta, çarşıda. Hep onu düşünmüyor musun?
Evet.
Evet mi?
Aa, hayır. Yani hayır. Aa, neler diyorsun? Bunların hepsi tesadüf. Beni takip eden o. O tipik bir çapkın, her kızı takip ediyordur. Sen şimdi git, çalışacağım ben, hadi.
Hey tatlım.
Ondan kurtuldum diye seviniyordum ama Jim onu tekrar hatırlattı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.